Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere yirmi Temmuz'da gerçekleşen önemli olayları aktaracağım. Haydi başlayalım. yirmi Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuzda Apollo on bir görevinin başarılı bir şekilde Ay'a iniş yaptığı günü vurguluyoruz. Bu tarih, Neil Armstrong ve Buzz Aldrin'in Ay'a ilk ayak basan insanlar olarak tarihe geçtiği anı hatırlatır. yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs Harekâtı olarak bilinen, Türkiye'nin Kıbrıs'a müdahalesinin başladığı tarihi ele alıyoruz. Bu harekat, adadaki politik ve askeri dengeleri kökten değiştiren bir olaydır. yirmi Temmuz bin dokuz yüz doksan dokuzda Hindistan'ın başkenti Yeni Delhi'de gerçekleşen bir dizi bombalı saldırıyı hatırlatıyoruz. Bu terörist saldırı, Hindistan'ın iç güvenliği ve terörle mücadelesi açısından önemli bir dönüm noktasıdır. yirmi Temmuz iki bin on ikide Aurora, Colorado'da gerçekleşen sinema saldırısını ele alıyoruz. James Holmes adlı bir saldırgan, The Dark Knight Rises filminin gösterimi sırasında bir sinemaya saldırarak on iki kişinin ölümüne ve yüzlerce kişinin yaralanmasına neden olmuştur. yirmi Temmuz iki bin on beşte Türkiye'nin Suruç ilçesindeki bir gençlik kampında gerçekleşen intihar saldırısını hatırlatıyoruz. Bu saldırı, otuz üç kişinin hayatını kaybettiği ve yüzlerce kişinin yaralandığı acı dolu bir olaydır. yirmi Temmuz iki bin yirmide Peru'da gerçekleşen Ulusal Bağımsızlık Günü kutlamalarını ele alıyoruz. Bu tarih, Peru'nun bağımsızlık mücadelesini ve milli kimliğini anma günüdür. İşte yirmi Temmuz'da meydana gelen önemli olaylar hakkında bilgi verdik. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Başka tarihlerdeki olaylar hakkında da videolarımıza göz atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.